Merhaba arkadaşlar. Ceylanpınar'dan çıktık. Mardin'e doğru yola çıkıyor, çıktık. Yani yoldayız. Devam ediyoruz. Şöyle etrafımız hep mısır tarlası. Çok büyük bir geniş çiftçilik, tarım sektörüyle uğraştıkları için ve Tikem'in çok burada fazla arsalar olduğu için genelde tarımla uğraşılıyor burada. Şöyle etrafı gösterir misin? Dışarıda. Hep dümdüz ovaları, yani çok güzel yerleri var. Normal insanların yaşadığı yer, hani şehir merkezi çok az ama tarımsal alanları çok büyük. Yine önde T on F aracımız var. O ve Tesla ile gidiyoruz. Şarjımız yüzde yetmiş beş kaldı. Vardığımızda da yüzde elli beş kalacakmış. Bu şekilde güvenli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bunlar fıstık ağacı, sol taraftakiler. Yolumuz gayet güzel.